Herkes bir sağlıklı, en sağlıklı ilişkinin işte böyle davranırsam böyle olur. Bunların hepsi çaba, zihin. Zihin seni sürekli bir şeyi çözmen için ya da bir şeyi en kaliteli noktada mutluluğa, acıdan kurtulman için sürekli bir programla ve anlama ihtiyacı içerisindesin. Bir gözlemleyin zihninizi. Zihin nasıl çalışıyor biliyor musun? Anlamaya çalışıyor. Başka hiçbir şey yok. Anlarsa güvende hissediyor. Anlayamazsa mantar. Diğer kişiyi, erkeği anlaması gerekiyor. Anlarsa güvende hissedecek kendini. Erkek için de kadını anlaması lazım. Anlarsa çok güvende hisseder. İşte ne oluyor? İşte atıyorum adam işte Facebook'ta biriyle yazışıyor. Ya adam bunu görüyorsun. Adamın Facebook'ta ya da kadının Facebook'ta biriyle yazıştığını ve bunun neden yaptığını anlamaya çalışıyor. Ve anlamaya çalışırken o kadar hırpalıyor ki kendini ve karşısındakini. Adam aldatıyor ya da kadın aldatıp gidiyor. Bunu anlamaya çalışıyor. Çünkü anlarsa bir daha terk edilmeyecek, aldatılmayacak zannediyor. Öyle bir şey var mı? Hiç anlayabiliyor musun? Anlayamazsın. Sadece o bir çaba hali. Çünkü zaten hayatın içerisinde o anlamaya çalışma hali büyük bir ızdırabı getirmiyor mu? Zihin sadece bir yeteneği var zihnin. Biz zihne gereğinden fazla büyük bir yükü verdik. Bunu nasıl verdik biliyor musun? Bunu rasyonalizmle verdik. Düşünüyorum öyleyse varım felsefesiyle başladı bu. Onun için de düşüncemiz biziz zannediyoruz. Biz düşünceyiz zannediyoruz. Tek sahip olduğumuz en güvenli, en büyük silahımızın bu olduğunu zannediyoruz. Evrimi bu sayede yaşadığımızı zannediyoruz. Evrimi biz bu sayede yaşamadık. Bu sayede evrimleşmedik. Bu sanayi devrimiyle bu noktaya geldik biz. Ve giderek de eskiden 1000 yıl önce böyle değildi. İnsanlar bu kadar hani zihin bu kadar güçlü değildi. Egolar bu kadar yüksek güçlü değildi yani. Gittikçe bu noktaya geliyoruz. Her şey çok daha hızlandı. Zihin çok ajite olmuş durumda. Hayatımızı ele geçirmiş durumda. Zihnin başarılı olduğu bir alan var. Bir organ o. Beyin bir organ. Başarılı olduğu bir alan var. Ve orada kullanılmalı. Onun dışında kullanılması sana zarar verir, ızdırap yaratır. Ama o beyni, o organı biz tamamen kontrol merkezinin tepesine koymuş durumdayız. Bizi kontrol ediyor. İlişkimizi kontrol ediyor. Yaşamımızı kontrol ediyor. Hayatımızı kontrol ediyor. Ve sürekli de ızdırap yaratıyor. Niye biliyor musun? Zihin dediğin şey sadece geçmiş ve gelecekte yaşayabiliyor. Anda zihin olamaz. Anda yaşayamaz. Bir deneyimlemek ister misin? Derin bir nefes al. Sadece nefesine odaklan. Nefesin varlığına, girişine odaklan. Ve şu soruya cevap ver. Şimdi, şu an bir sorunun var mı? Derin bir nefes al.
Şu an bir sorun olamaz. Şimdi de bir sorun olamaz. Sorun varsa zihindedir. O ya geçmişle ilgilidir ya gelecekle ilgilidir. Şimdiyle ilgili kimsenin bir sorunu yok. Söz konusu değil. Peki başka bir deneyim. Hani şimdi deneyimliyoruz ya. Bazıları diyor ki hayır canım ya zihin şimdi de var. Değil abi, yok. Olamaz. Çalışma öyle çalışmıyor çünkü. Sistem öyle çalışmıyor yani. Şimdi sadece varlık deneyimleyebilir. Öz varlık deneyimler. Öz varlık da geçmişle geleceği bilmez. Şimdi de sadece şimdidedir. Zihin de geçmişle gelecek dışında hiçbir şey bilmez. Şimdi de var olamaz. Ama biz şimdi de sürekli zihinle yaşamaya çalışıyoruz. Zihin şimdiden nefret eder. Çünkü orada var olamaz. Zihin sürekli yaşamak ister, var olmak ister. Mesela bir deneyim. Hani zihnim çok güçlüdür diyenler, özellikle sizlere sesleniyorum. Derin nefes alın, gözlerinizi kapayın. Ve gözlemleyin düşünceler, duygular, gelen düşünceler. Bu bir pizza olabilir, karnın açtır, başka bir şey olabilir. Düşüncelerini gözlemle. Ve öyle bir noktaya gel ki tüm mevcudiyetinle şimdi de kal. Aynı bir kedinin, farenin böyle yuvasında, kapısında bekler gibi, fareyi bekler gibi şimdi gelecek olan düşünceyi bekle. Şimdi ne düşünce gelecek acaba? İşte onu beklerken şimdi hiç düşünce gelmeyecek. Çünkü şimdi de o düşünce gelemez. <laughs> İşte hani diyorlar ya meditasyon yapamıyorum düşüncelerden, işte zihnim çok... Ya şimdi olursan düşünce olmaz. Sen şimdi de değilsin. Sadece bunu yapsan, gözünü kapayıp şimdi ne düşünce gelecek acaba yapsan zaten şimdi de olacaksın. Bu kadar basit bu iş. İşi o kadar zorlaştırıyoruz ki biz. Yani hani zaten şeyimiz bu ya. Çünkü zihnimizle meditasyon yapmaya çalışıyoruz. Ya zihin meditasyon yapamaz. Şey değil. Hani söz konusu değil. Onun alanı değil orası yani. Şimdi de duygu olmaz. Yaşadığın duygular, bedensel şeyler zihnin yaratımıdır. Zihin, düşüncelerle duygular birbiriyle çok birleşiktir. Onlar dualitede yaşarlar. Bir duygu varsa mutluluk, mutsuzluğu da vardır. Yani onlar geçmiş ve geleceğe aittir. Şimdi de deneyimleyebileceğin şeyler duygu değildir. Öz varlık deneyimidir. Onlar şunlardır: şefkattir, sevinçtir, neşedir, coşkudur, huzurdur. Bunların dualitesi yoktur. Bunlar varlıktan gelir. Hani nasıl olmaz huzurun dualitesi, huzursuzluk. Arkadaşım, huzursuzluğu yaratan sensin. Huzursuzluk diye bir şey yoktur. Huzursuzluk diye ifade ettiğin şey zihnin yine geçmiş ve gelecekle ilgili endişe, kaygı, korku, hani Yarattığı şeyler. Şimdi de huzursuzluk olamaz. Sadece huzur vardır. Sadece boşluk hali vardır. Ama nasıl olur? Yani hani sürekli düşünce var. Bu gerçeği değil mi bu hayatın? Evet. Hatta bir tane kişi de konuşmuyor ki. İçeride binlerce kişi konuşuyor bazen. Annem konuşuyor, babam konuşuyor, anneannem konuşuyor, dedem konuşuyor. Hatta bazen eski öğretmenim, beni fırçalayan eski öğretmenim bile konuşabiliyor. Ya arkadaşım, ondan bir sürü var çünkü. Seni sürekli kırbaçlayan biri sürekli konuşuyor orada. Sana şu sürekli şiddet uygulayan bir ben var içeride, konuşuyor. O toplum tabularıyla, ahlakıyla orada örümcek ağıyla bekleyen anneannen konuşuyor, ninen konuşuyor oradan yani. Bunu yapma, şunu yap, böyle oldu, böyle oldu. Ya da arzular. Ya da alt benlikler, şehvet, açgözlük, yalan. Onlar konuşuyor. Çünkü sen şimdi de olamadığın sürece onların krallığındasın.